Nasıl kendi kendime İngilizce öğrenip sonra Almanya'da İngilizce öğretmeni oldum, bundan bahsedeceğim. Öncelikle İngilizce öğrenmeye Netflix'ten dizi film izleyerek başladım. Dizi film izleyerek gerçekten hem kulağımı hem de konuşma potansiyelimi arttırmıştım. İzlemiş olduğum YouTube kanallarından da gramer ve daha hızlı nasıl İngilizce öğrenilebilir, daha hızlı nasıl geliştirilebilir, bunları öğrenmiştim. Ve bunun yanında sürekli podcast dinleyip dizi film izliyordum. Çünkü bence en iyi dil geliştirme yöntemi kesinlikle İngilizceye maruz kalmak ya da öğrenmek istediğiniz dile maruz kalmak. Dizi film izleyerek ya da YouTube kanalından ders dinleyerek belli bir seviyeye kadar İngilizcenizi geliştiriyorsunuz. Bu seviyeden sonra da bir İngilizce eğitim almanız gerekiyor. Ben Amerikan Kültür Dil kursuna gitmiştim ve orada B1 seviyesinden itibaren ders almaya başlamıştım. Ve bu dil kursunda Tesol ile tanıştım. Tesol, İngilizce eğitimi vermenizi sağlayan bir eğitim ve aynı zamanda bir sertifika programı. Aslında Tesol ile hem Türkiye'de kolejlerde, dil kurslarında öğretmenlik yapabiliyorsunuz.